Gösterilmesi ya da son kırk sekiz saat içinde yapılan negatif P C R testinin ibraz edilmesi zorunludur. Hayat evet var.
Hepsini olduk. Aşımız da hepsi var bizde şu anda. İki aşı olduk. Zaten heskotumuz falan hepsi var.
Yolculuğunuz nereye abi?
Yolcumuz Erzincan.
P C R testinizi var.
Tabii sor, soruyorlar.
Biletinizi aldınız.
Aldık, sordular. Aşıcı numarası yaptınız mı? Hepsini yaptık dedim ben de hanımefendi.
Olduk.
Oldum oldum babam. Yoksa bilet vermediler.
Vermediler mi bilet?
Verdiler canım. Allah razı olsun memurdan da sizlerden de.
Birinci aşımı yapıldım. İkinci dozumu da aldım. Rahatlıkla Kayseri'ye gidebiliriz.
Bilet almaya geldiğinizde sordular mı?
Sordular, biz de aldık, vurulduk aşımızı.
İnternetten aldım üç hafta önce H E S koduyla. Henüz daha aşı kartımızı sormadılar ama aşımız olduk tabii. Galiba trenin içine soracaklar. Onu bilmiyoruz.